Buradayız.
What's all this nonsense about evolution and being worthy?
Kızın elbisesini yine değiştirdim. Böyle bir stil,
What does she mean?
Something about a philosopher's stone and selecting DNA.
böyle bir stil yapıyor kız, böyle bir elbisesi var ha.
Doesn't matter what she says, she's just a terrorist.
Klisi de klasik Resident Evil'deki hali.
End of story. We can't risk Uroboros getting out of here and infecting people.
Tamam oğlum sus ya, sözümü kesme.
Then let's go take care of business.
Nereye gideceğiz? Kapı neresi? Nereden geldik, nereye gideceğiz dostum? Bu zamborta da neymiş? Ne? Bu mı? Lan gene bunlar. Bunu biraz daha ileri atlayalım. Sondan ikinci bölümü atladım maga. O bu ne? Bir sürü ceset zombi şeyi üstü satmışlar.
What the hell happened here?
Burada ne olmuş ya böyle diyor. İşte bak bir sürü ceset. Müzik çalma oluyor. Ne oluyor? Ne oluyor? O neydi ki? Bir dakika kaçırdık ya, böyle olmaz ki. Bro. O ne? He böyle bir karı vardı. Neydi bunun adı?
What's going on?
Why? When I've done so much. All for you.
Chris, how nice of you to join us.
He bu Albert Wesker.
Don't worry. Your mission is at its end.
Merak etme falan. Bu karı bu zombi canavara mı dönüşüyor?
Uroboros is on the eve.
You said we change this world together. Oh, why?
I thought they were partners.
Ahmet Wesker
Wesker doesn't give a damn about anybody but himself.
sanırım sevgilisine zombi virüsü yapmış, bulaştırmış.
Soon, even you will understand, Chris.
Terbiyesiz herif.
One glimpse of my new make perfect sense. Definitely. It's too late for you. Sorry, Excella, but it appears Ouroboros has rejected you.
Ekstra mıydı bu karının adı? Oğlum karı bildiğin mahluk oluyor ya.
Though you have been an excellent asset, I have one last task for you.
Mahluk mahluk. Maga mahluka dönüşüyor. Evet böyle bir şey vardı Resident Evil 5'te.
Albert! The hell?
Tamam anladık.
Farewell, old friend.
Bu avrat o yaratık bizi kovalayan şeye dönüşen bu avrat bu. Buymuş ya, tamam. Ah, hadi kaçalım. Oğlum geberdim. Duvara yapıştırdı. Bunu çarpıya basacakmışız. Tamam anladık. Kaçarken X'e bas diyor öyle bak. Buna basacağım öyle bak. Buna bak, dikkatli olmalıyız bak. Buna basacağım. Bas öyle. Öyle bastım. Bro geç kaldık. Benim küçüldü ya bro. Bakın sizi gözünüzü önünde basacağım oğlum bu kez. Bak buna bas diyor. Bir şey yapmaya gerek yok. Kendi zaten koşuyor oğlum oyun. Bak. Buna bas diyor. Bak ekrana çıkınca basacağım bak. Buna basacağım. Ha! Muhteşem bir atlayış. B. Tamam. Çarpı. B. İyi kaçtık. Buna bas çabuk zıpla oli. A'ya bas diyor run.
This way.
Bir taraftan yere.
Persistent son of a bitch.
So now what? Do you think our weapons can hurt that thing?
I don't know. We gotta get the hell out of here before it destroys this place.
It's tearing through the ship! We can't stay here!
Canım niye? Bana enerji ver kız.
Give me a can of... Come on!
Take this!
Aynen.
Okay. Hey. My God! Look how big it's become!
Ya oğlum mal mısınız, kalkmayın ya. Herif yaratığa döndüm aga. Lan başladığımız yere mi döndük geldik, bana mı öyle geliyor? Nasıl lan? Böyle belki geminin öbür tarafına dolandım. Dur dur, belki de başladığımız yer değildir, dur. Belki başladığımız yere geldik ya. Kafam karıştı be. Sanırım başladığımız yere döndük. Aa, bunu konuşma yaptı o da demin ki. Kalkıp kaçıp gitmiş terbiyesiz edepsiz. Bu ne? Neyse ne işte, tamam ya. Key card lazımmış abi. O nereden bulacağız ya? Tamam. Oğlum aynı yere dön dolaş yapıyoruz. Ne? Key card yok üstünde. Bunu kartı bulup geri geliyor. O yüzden bizi başa veriyor. Oraları dolanacağım galiba mecburen. Dur hele, şuradan hiçbir yere çıkmayan bir kapı vardı sanki.
Burada okey kartı bulayım, gideyim alayım. Tamam, öyle bir şey. Ya öf, böyle mi atlayalım?
That's Uroboros.
Neyse oraya geçtim.
I fear for the world if it ever gets out.
God damn it, Wesker.
Oraya atladım.
He's actually serious about destroying the entire planet.
Oğlum bu oyunda Jill Valentine vardı. Zombi yapılmış. Burasına zombi zımbırtısı takılmış. Zombiye dönüştürülmüş. O avrat nerede la?
A bomber equipped with missiles. He can't fly around in that without getting shot down. Oh, God.
Exactly. The plane can't get shot down. If it does, it'll initiate a biohazard.
Gelsene yavrum.
It's just like Jill said. He's planning to spread this virus worldwide.
Ya neyse ne ya, tamam anladık.
Warning, fire detected in the engine room. Warning, sealing off area with primary bulkhead. Evacuate the area immediately. Warning, sealing off area with secondary bulkhead. Evacuate the area immediately.
Şimdi o zaman burada zombi gibi bir şey dönüştürüldüyse Jill Valentine biz kurtarıyor muyduk? Unuttum bakın. Ondan sonra bir daha Jill'i göremeyecek miyiz? Yani Jill zombi gibi bir şey oldu. Kurtardık mı, ölüyor muydu bu oyunda ya?
Opening secondary bulkhead.
Tamam onu anladık.
Please maintain a safe distance from the bulkhead.
Kapı açılıyor. Bu ne? Bir tane daha kapı var. O nerede açacağız ki? Burası geldiğimiz yer.
Come on! Open, damn you!
O da mı kendine açılıyor acaba ya? Biraz bekleyelim, belki kendine açılıyordur.
Oh. Daha yardım et kız. Aferin. Aa, açılmış güzel. Lan dizine sıktı görsen oğlum. Kız çekil önden. Gel gel şurada kollu düğmeler var. Gel kol çekme yapalım gel. Gel.
Opening primary bulkhead.
Bu kapıdan mı açılıyor? Açana da idare edeceğiz, koruyacağız galiba burayı.
From the bulkhead.
Oha bu ne? Ah, bunu.
Are you okay?
Oh.
Come on! You can't be serious.
Enerji görürsem alayım ya. Enerji lazım oluyor. Neyse enerjiye denk gelirsem alayım. Hadi. Hadi be kardeşim. Hadi sene. Bunu.
We'll never win in a fair fight.
Oğlum oğlum.
We need to fall back and come up with a plan.
Sus kız. Şuna bir koysam giderler. Cehenneme. Alın bakayım. Heh. Hadi gidelim. Oo, hangar kartları var oğlum. Kartlar. Tamam oğlum. Gidelim geri. Gel gel uğraşma onlarla gel.
Come on! Roger.
Ya, yapsana ne cancere. Heh, yanlışlıkla bastım. Kız yardım et. Sen de bir kart sok oraya. Hadi bakayım. Hoppa. Girelim.
Something doesn't feel right. I can't explain it.
Aç gel.
Yeah, I hear you.
Albert Wesker'e mi geldik? Oo, uzay gemisi var la Albert Wesker'in. Ne saçma bir şey.
Plans are finished, Wesker.
There's no way out this time.
Müzik çıkıyor ya. Vaa, ne biçim kodun? Sana roketle vurayım, dur oraya. Dur, fırsat bulursam sana roketle sıkayım hadi. Sıçmık adam öl. Matrix sıçmık adam. Matrix ne oldun anasını satayım başımıza. Yardım et kız.
Okay.
Abi adamla roketle işlemiyor anasını satayım be. Ew. Buruk.
Watch out!
Albert Wesker niye Matrix ne o yaptınız oğlum? Buruk. Terbiyesiz.
Come on! Roger.
Enerji de yok.
I'm coming!
Wow.
Don't be reckless.
Yardım et, sağ ol, thank you.
I'm coming!
Senin ben.
Are you okay?
Nerede lan o? Aha yanıma geldi lan.
Every time you shoot, he dodges.
O da öldü.
Fighting in the shadows might be our only chance.
Tamam tamam anladık.
I owe you one.
Rica ederim. Kafasına roket atıyorum bana mısın de bir eşşoğlu beş kulak. Oh.
I owe you one.
Oğlum ne saçma bir şey lan bu. Bunu karı öldü komple. Püh! Yapacağınız oyuna sıçsınlar. Bunu.